Bir yanımda kahvem. Diğer yanımda şanslım. Ay kızım burada. Güzelim burada. Kardeşi Toprak burada. Nazlım, Topaçım. Hepsi de burada benim minnaklarımın. Aynur geldi ya. Para verdi. Çıkayım mı? Kahvem hamile arkadaşlar. Kahvemin de bebişleri olacak. Allah'ım inşallah sütlaç gibi buna da bir şey olmaz, bebeklerine de. Sağlıkla bakar bebeklerine kızım. Hani bir 15 güne falan doğum yapar. Memeleri bayağı belirgenleşmiş. Allah'ım böyle sevgi istiyor ya Rabbim. Böyle sevgi istiyor benim kızım.